Bir yazısında diyor ki Türk milliyetçiliği görevini layıkıyla tamamladı.
Yere tanımlanmış.
Bize düşen artık sadece onun tarihi e, tarihi mirasına saygı göstermek ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı etrafında bu ülkenin birliğini ve bütünlüğünü temin etmek.
Şimdi me Evet. Ya, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı zaten Türk milliyetçiliğinin bir e, önemli ögesidir.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı. Evet diyor musun?
Yani devlete aidiyet hissi, vatandaşlık bilinci, vatandaşlık kültürü, vatandaşlık şuuru, o devlete aidiyet hissi zaten milliyetçiliğin, milli değerlerin, millet değerlerinin bir ifadesidir. Hocaya ben onun cevabını verdim Radikal Gazetesi'nde. Dedim ki hocanın kariyerine yazık olmuş. Milliyetçilik miadını doldurursa hocanın kariyeri miadını doldurdu dedim. Yani milliyetçiliğin E, elbette ki yani bu ülkede biz hepimiz eşit vatandaşlarız.
Ama Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı etrafında birleşelim tezine.
Yani bunun bir itirazı yok. Ama ben şunu söylüyorum. Türk milliyetçileri olarak, Milliyetçi Hareket Partisi olarak eğer benzetmek mümkünse biz bir gün Bektaşi ile Mevlevi karşılaşmış. Sormuşlar ne var ne yok. Mevlevi demiş ki Allah deyip dönüyoruz demiş. Bektaşi de sen ne yapıyorsun deyince Bektaşi de demiş ki ben Allah dedim duruyorum demiş. Türk milliyetçiliği fikrinin tarihi köklerinden bugünkü argümanlarına varıncaya kadar e, biz Türk milliyetçiliğini özümsemiş ve çağdaş, modern Türk milletinin milletler arasındaki yarışta bütün argümanlarını doğru değerlendirmiş bir hareketiz. Ne hocanın dediği gibi değişmesine, ne başka bir şey.
Peki süreç farklı, süreç farklı farklı ilerlerse eğer M H P'de değişir,
Didem Hanım, Didem Hanım çok
Hangi süreç farklı ilerleyecek?
dönüşür tezi var bu süreç.
çok çok zarif, çok zarif bir laf çarptı.
Eğer federatif yapıyı
Çok,
Çok
federatif
ama çok zarif.
çok zarif bir...
federatif yapıyı federatif yapıya geçerse Türkiye, bu hükümet bunu becerirse o zaman farklı bir yapı olur. Onun dışında Türk Milliyetçiliği Hareketi'nin, Türk milliyetçilerinin biz Hakkari'den Kars'a, Edirne'den Muğla'ya kadar millet bütünlüğünü savunan ve bu sınırlar içerisinde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin niteliklerini, kurucu iradesini, kurucu felsefesini çağdaş modern gelişmeye hazırlayan bir milliyetçi hareketiz.
Evet peki bir zarif bir zarif bir eleştiri var dedi ama.
Ben, ben, ben ama ama ben kenarda kaldığım için hep kenarda kalıyorum.
Yok yok merak etme, benim gözüm sizde, hiç merak etmeyin, size geleceğim ama o zarif eleştiri...
Evet, yani bana Mevlevi dedi, biz dönüyoruz.
E Allah deyip dönüyorsunuz hocam.
<laughs> Neyse.
Yani biz Allah dedik duruyoruz ülkücüler, Türk milliyetçiler olarak.
Dön, dönek lafını Mevlevilik üzerinden demedin, tamam.
E, dönek demiyorum. Bak dönek demedim. Ümit Hoca, Ümit Hoca bir şeyler anlattı geçmişten bugüne, seksenden e, Tansu Çiller döneminden ve bugüne gelinceye kadar sizdeki fikir ve
Ya bunu yok ama bunu
Bir şey arz edebilir miyim?
davranış değişikliğine doğru gitti.
Şimdi
Evet.
Ve dolayısıyla ben dedim Allah deyip
bir, bir şey söyleyeyim de.
Bu dönek dönek
dönmekle
Neyse bir sen dön, bu da dursun.
dönek lafını Mevlevilik üzerinden söylediği için çok zarif buldum.
Önemli değil ya. Önemli olan Allah.